MasterChef'te bu hafta elenen yarışmacı Beyza oldu ve ortalık karıştı. Bakın, kameralar kapandıktan sonra Onur'un uzattığı eli sıkmadı mı? Onur'a selam vermeden mi geçti? Kameralar kapandıktan sonra arka tarafta herkes eve giderken herkese samimi bir şekilde sarılan ve tekrardan veda eden yarışmacı Onur'u es mi geçti? Onur'un eli havada mı kaldı? Bakın, o anlarla ilgili iddia edilen her şey hepsi ve daha fazlasıyla videomuzda. Ama önce arkadaşım, sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Arkadaşım, bildiğimiz gibi bu hafta elenen yarışmacı oldu.
Beyza
Sence elenmeyi hak etti mi? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Bildiğimiz gibi bir yarışmacı elendikten sonra arka tarafa geçer. Tabi önce şeflerle ve prodüksiyonla selamlaşır ve onlarla helallik alıp vedalaşır. Hemen ardından arka tarafta kuliste arkadaşlarıyla vedalaşıyor. Genellikle yarışmacılar herkese samimi bir şekilde vedalaşır. Çünkü orada alan orada kalıyor. Herkes büyük bir hırs içinde. Durum böyle olunca da maalesef bazen birbirlerini kırabiliyorlar. Bu yüzden elenen yarışmacılar genellikle herkesle sarılıp helalleşir. Bunların aksine sadece bir kere yaşadık. O da 2022 sezonunda elenen bir yarışmacı sevmediği birkaç arkadaşını selam vermemiş, ellerini havada bırakmıştı. Fakat bu sezonda hiç böyle bir şey görmedik. Fakat ortaya bu akşam öyle bir iddia atıldı ki ortalık karıştı. İddialara göre elenen yarışmacı arka tarafta Onur'a selam vermemiş. Herkese tek tek sarılan yarışmacı Onur'a selam vermeyerek onu görmezden gelmiş. Ve araca herkese samimi bir şekilde bindiği halde ve Onur'un el uzatmasına, hatta seslenmesine rağmen Onur'u görmezden gelerek onunla vedalaşmadan, selamlaşmadan gittiği iddia ediliyor.